Merhaba sevgili dostlar, Matematik Fatihi kanalına hoş geldiniz. Trigonometri serimize devam ediyoruz. 3, 4, 5 yayınlarının AYT kitabında 3. testimiz, ilk sorumuzla başlıyorum. Bakın burada dik koordinat düzlemini vermiş. Analitikte çok çok önemli bir şey var. O da noktanın uzaklığı ne demek? Mesela A noktasını vermiş. A noktasını 1'e 2 vermiş. Demek ki bunun x'e olan uzaklığı 2 birim ordinatı kadar. O zaman burası da x oluyor. Yani şurası ne oluyor? 1 oluyor. Bu arada dikten dikindim. Yani h kare posta kutusu. H burada 2, posta ve kutusu. Yani 4. Yani şurası kutu dersem burası 4 oldu. Bu arada alfanın olduğu bir tane dik üçgen elde ettim. Zaten bütün amacım bu. Dik üçgen elde edebilmek. Zaten burada var ama oradan değerler yok. Peki tanjant alfayı istemiş benden. Bunu tuttum. Karşıda ne var? 2 bölü komşuda ne var? 4. Sadeleştirdim. 1 bölü 2 doğru cevabımız D şıkkıdır. Şimdi dostlar burada ilerisi için çok karışık sorular gelirse açılara değer verebilirsiniz. Özel açılar ama gerek yok. Açılar aynı olduğu için ben gene CS yapacağım. Kosinüs küp. Bir dakika, ben bunu kosinüs parantezine alırsam burada ne kalır? Kosinüs kare kalır. Burada ne kalır? Eksi 1 bölü sinüs. Çarpı çarpı sekant. Sekant ne diyor? Şeytan diyor sinüste demeyeceğim. 1 bölü kosinüs. Bu arada bakın bu kosinüsle bu kosinüs gitti. Şimdi 1 eksi kos kare sin kareydi ama kos kare eksi 1 nedir? Eksi sin karedir. Bölü sinüs. Sinüsler gitti. Eksi sinüs kaldı ve doğru cevabımız A şıkkıdır. Bu da bir terslik yapmış işaretlere göre. İstersen onu hemen sana yazayım. Sin kare artı kos kare neydi? 1'di. Sin kare neydi? 1 eksi kos kareydi. O zaman eksi sin kare ne olacak? Kos kare eksi 1. Evet. Bu tür sorularda da şu köşelerin, şu açıların başlangıç noktasının köşede olması gerekiyordu. Bakın şurada. O zaman y'yi buraya taşıyalım. Y açısı burada. Tamam. Şimdi kotan sinüs y demiş. Dik üçgenimi nasıl kullanacağım? Şuradan kullanacağım. Yani şurası. Bakın bunu birazcık daha düzgün yapayım. O zaman şurasını birleştireceğim. Ve şurasını birleştireceğim ve y'yi kullanacağım dik üçgen. Peki değerlerini yazalım. Bakın burada 1, 2, 3. Burada 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5. Şanslı günümdeyim. O zaman yazıyorum. Sinüs y. Karşı tuttum bunu. Karşıda ne var? 4 var. Karşı bölü hipotenüs. Evet, sinüsü hallettik. Şimdi gelelim. Rengimi değiştireyim. Şimdi bakın bunu kullanamazsın, bunu kullanamazsın, bunu kullanamazsın. Tane şunu da kullanamazsın. Tam köşede olması lazım. Bu şunu kullanırsın. Tamam. O zaman bu yöndeş açıdan x'i buraya taşıdım. X'i buraya taşıdım. Şimdi dik üçgenimi göstereyim size. Şöyle.
Evet. Bir dakika, şunu bir geri alayım mı? Neyse hadi almayayım. Şöyle. Evet ve şurası. Şimdi bu değerleri yazayım. Biraz iç içe girdi ama şöyle 1, 2, 3, 4. 4, 1, 2, 3, 4, 5 ve 5. Kotanjant x. Kotanjant x. X'i tuttum. Kotanjant neydi? Komşu. 4 bölü 5. Tamam. Eksi sinüs. Sinüs de 4 bölü 5 bulmuştum. 4 bölü 5 eksi 4 bölü 5 nedir? 0. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Şimdi dostlar işte trigonometrinin bir güzelliği de burada. Böyle karışık gibi geliyor ama aslında çok kolay soru. Şöyle ki sin kare 6 bir dursun. Sin kare 6 bir dursun. 5 çarpı tanjant 20 de dursun. Şimdi bakın ne yapacağım. Tanjant 70 yerine kotanjant 90'dan çıkaracağım 20 artı sin kare 84 yerine kosinüs kare 90'dan çıkaracağım 6 ve bu kadar. Şimdi şunu biliyorum ben. Aynı açı olunca sin kare artı kos kare nedir? 1. Aynı açı olunca tanjantla kotanjantın çarpımı nedir? 1. O zaman sin kare artı kos kare nedir? 1 artı 5 çarpı 1. Yani ne oldu? 6 oldu. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Devam ediyorum. Evet dostlar bir saniye. Şimdi burada bir al gülüm ver gülüm var. İyi haber şu. Trigonometrik fonksiyonlarda hep oran olduğu için katı dememe gerek yok. O zaman AE gördüğüm yere 4 yazayım. Eğer sıkışırsam bozarım işi. Al gülüm ver gülüm. E, D gördüğüm yere de 3 yazayım. Burası ne oldu? 7. Burası da 7 oldu. Burası da 7. Burası neden? Kareymiş bu. Şimdi bu açıyı sevmedim. Kullanamadım ya da dik de çekmeme de gerek yok. O zaman şöyle yapalım. Z'den iç ters yapabilirim. Ve açımı yakaladım. Açım burada. Dik üçgenimi de yakaladım. Dik üçgenim de burada. Ve ben neyi istiyormuşum? Tanjant. Açımı tuttum. Tanjant ne demek? Karşı. Karşı dik kenar bölü komşu 7 bölü 4. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi dostlar bu eksiliklerle ilgili çok güzel bir şey söyledim daha önce, bir daha söyleyeyim. Dördüncü bölgede kosinüs artı, o zaman sadece kosinüs yutar, diğerleri kusar. Yani bu eksiyi dışarıya eksi diye atar. Bu da eksi diye atar ama eksi ile eksinin çarpımı ne olur? Artı olur. Bu kosinüs zaten bunu yutar. Yani burada eksiyle ilgili bir sorunu yok. Tanjant 60 büyük olandı. Büyük olan ne? Kök 3. Sinüs 30 neydi? Hep sinüsü biliyorum. 1 bölü 2 kosinüs 30 sinüs 60 o da nedir? Kök 3 bölü 2. Kök 3'leri çarptım 3 yaptı. 2'leri çarptım 4 yaptı. Ve doğru cevabımız B şıkkıdır. Evet. Bunlar eliniz alışıncaya kadar dik üçgeni çizebilirsiniz dostlar. Şimdi geldim indirgeme formülleri.
Şimdi şöyle yapalım. 90 ve 270'te isim değiştiriyorduk ama ilk önce işaret. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi x, yani 3. bölgede eksi olacak. O zaman bu direkt gitti zaten. İsim değiştirmiş ama. Kosinüs yutuyordu. O zaman bu kosinüs x artı. Bu geldim 90. Şimdi şöyle yapalım. 90 eksi x, yani birinci bölgede önce işaret artı ama isim değiştirecek. Yani bu da gitti. O zaman tek şıkkım kaldı ama buna da bakayım. Sinüs 3 pi bölü 2 artı x. 3 pi bölü 2 artı x 4. bölgede. 4. bölgede sinüs ne? Eksi ama isim değiştirecek. Bölü 2'si var bak. Eksi kosinüs x ve doğru. Demek ki doğru cevabım yalnız 3 D şıkkıdır. Evet dostlar, 8. sorumuza gelelim. 9 pi'den 2 pi 2 pi attım. 1 pi kaldı. Pi eksi x. Pi eksi x kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. Sinüsün işareti artı. İsim değişmeyecek ve sinüs x. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Geldim 210. Şimdi bunları ne yapalım? Birim çemberi çizelim ve şöyle 213. bölgede tanjant pozitif ve isim değişmesin. 180'den ne kadar fazla? Tanjant 30 eksi. Sinüs 300. 4. bölgede eksi ama önde eksi var. Artı yaptı. 360'tan ne kadar eksik? İsim değişmesin. 60. Kosinüs 360 tam burası. Kosinüs neydi? X. Kosinüstü bu. Burada x değerimiz ne? 1. Bunu direkt yazalım. Kosinüs 120 ikinci bölgede eksi. O zaman bu eksi artı yapalım. 180'den ne kadar eksik? 60. Tanjant 45 1'di küçük olan 1 bölü kök 3 artı sinüs 60 neydi? Kök 3 bölü 2. 1 artı kosinüs 60 sinüs 30. Sinüs 30 neydi? 1 bölü 2. Şimdi bununla istersen şöyle yapalım. Bunların ikisini çarpalım. 2 kök 3 olsun. Bunu 2 ile genişletelim. 2, bunu kök 3 ile genişletelim. 3. Evet dostlar, bu 3. Bu da 2 kere 1 2. 3 bölü 2. Şimdi birinciyi aynen yazayım. Birinci ne oldu? 5 bölü 2 kök 3 çarpı ikinciyi ters çevirip çarpalım. 2 bölü 3 ve bunlar gitti. Cevaplarda böyle bir şey yok. O zaman bunu kök 3 ile genişletelim. 5 kök 3 bölü 3 çarpı 3. Şunu ne yaptım? Kök 3 ile genişlettim. 5 kök 3 bölü 9 doğru cevabımız evet D şıkkıdır. Bakın burada bölge bizim için çok önemli. Bölge demek işaret demek. Biz kaçıncı bölgedeyiz? 180 ile 270 3. bölgedeyiz. Kotanjant. Hemen dik üçgenimi ayarlıyorum. Her zaman böyle ayarlıyorum dik üçgenimi. Tamam. Kotanjant neydi? Ko. Komşu, karşı ve 3, 4, 5. Sinüs x. 3. bölgede eksi. Sinüs tuttum. Karşı ve hipotenüs artı tanjant x. 3. bölgede artı. Bunu tuttum. Karşı komşu. Ve ne oldu? Oldu. Nerede birleşir bu? 20'de. Bunu 4 ile genişletelim. Eksi 12.
Bunu 5 ile genişletelim. Artı 15. O da ne yaptı dostlar? 3 bölü 20. Doğru cevabımız nedir? B şıkkıdır. Evet, kosinüs 2pi. Hemen birim çemberimizi çizelim. 2pi burası. Buradaki kosinüs buydu. Sinüs buydu. Kosinüs değeri nedir? 1. Eksi sinüs pi. Buradaki sinüs değeri y'si nedir? 0. Kotanjant 45. Kotanjant tanjant 45 1. Tanjant 2pi. Buraya geldim tanjant. Unuttum. O zaman 1 0. Neydi? Sinüs bölü kosinüstü 0 bölü 1. Yani bu da 0. Gördüğün gibi buradan 1 bölü 1'den cevabım ne çıktı? 1. Bu arada birim çemberi her seferinde çizip alışabilirsiniz. Alışınca zaten gözünüzün önüne gelir diye düşünüyorum. Şimdi bakın burada sinüs 10 x'miş, sinüs 180. Arada bir 170, arada bir 180 ilişkisi hemen gördüm ben. O zaman sinüs 70 yerine 180 eksi 10 yazalım. Kaçıncı bölge? İkinci bölgede. İkinci bölgede artı yazmaya gerek yok. 180'den ne kadar eksik? 10. Yani bu da neymiş? X'miş. 180'i tamamlayınca zaten sadece sinüs artılısı aynen, diğerleri eksili oluyordu. Ona da zamanla alışıp hızlanırsınız diye düşünüyorum. Arklarda iç dış olayı yapıyorduk. Bunun sonucuna y diyelim. O zaman şöyle yapalım. Kök 3 bölü 2 yani içini dışarıya atalım. Arkı bu tarafa atalım. Sinüs olsun. Sinüs y. Sinüs neydi? Üçüncüsü 60. 60'ı yakışıklı yazmış. 180'i kaça bölersin? 3'e bölersin. Arklarda gene buna ne diyelim? X diyelim ve 1'i burada tutalım. Tanjantı buraya atalım. Tanjant 45. 45'i yakışıklı yazmış. 180'i kaça bölersin? 4'e bölersin. Ark buna x demiş zaten. 3 bölü 5'i burada koyalım. Ark sinüs sinüsü buraya atalım. Ark sinüs sinüs olarak geçer bu. Hemen bunu görünce dik üçgenimizi yazalım. Arklarda bu arada biraz dikkatli olmak gerekiyor. Sinüs nedir buradan? Karşı bölü hipotenüs. Bir saniye şu rengi değiştireyim. Hadi oğlum. Evet. Şöyle yapalım. Kosinüs x demiş. Kosinüs x tuttum komşu. Komşuda ne var? 4 bölü hipotenüs ve doğru cevabımız C şıkkıdır. Arklarda eksi olunca bölgelere dikkat etmek lazım. Hemen şurada küçük bir açıklama yapayım. Sinüs. Şimdi sinüs nerede artı? Birinci ve ikinci bölgede artı. Nerede? 3 ile 4'te. Ark olunca sadece 1 ile 4'e bakarsın. Tanjant da aynı şekilde. Kosinüs. Kosinüs nerede artı? Birinci ve dördüncü bölgede. Nerede eksi? 3, 2 ve 3'te. Arklar girince şuraya bakarsın. Yani pozitifken birinci, negatifken ikinci ama eksileri pek soracaklarını sanmıyorum dostlar. Sorarlarsa bir daha anlatırım. Şimdi geldik. Burada FA mantığı yani direkt pi bölü 4 yani 45'i yerleştirelim. O zaman burası ne yaptı? Sinüs 3 pi bölü 4 yani 135 yaptı. Bu da kosinüs Pi yaptı. Pi bölü 4'ü yerine yazınca. Kosinüs pi. Hemen dik üçgenime geldim. Pi şurası. Kosinüs x demekti. Buradaki x eksi 1 değeri. Tamam. 135 sinüs 45 neydi? Kök 2 bölü 2 idi. İkinci bölgede o da kök 2 bölü 2. O da kök 2 bölü 2 ama eksi 1 olduğu için bu arada eşleriyle çarpmamış. Yani eksi 1 bölü kök 2 doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. Diğer testleri de izleyin derim ben. İnşallah faydalı olmuştur. Hadi kalın sağlıcakla.